Evet gençler, hoş geldiniz. Seri deneme e, T Y T dörde geçiş yapıyoruz bugün. Sosyal bilimlerde biliyorsunuz tarihle ilgili beş tane testimiz var. Şimdi onları çözmeye başlayacağız. Evet, kalemimizi alalım ve birinci sorumuzdan başlayalım. Bu bilgiye göre İslamiyet öncesi Mekke şehrinin durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuz bize. Tabii ki de söylenemez ifadesi önemlidir. Dikkat etmemiz gerekir. Arabistan'ın dini merkezi olan Mekke'nin yönetimi beşinci yüzyılın ortalarından itibaren Kureyş kabilesinin elinde olup Kureyş'in ileri gelenleri Kabe yakınındaki Darün Nedve'de toplanıp Mekke'nin siyasi, askeri, sosyal ve ekonomik meselelerini görüşüp karara bağlarlardı. kırk yaş üstü Kureyşlilerin katıldığı Darün Nedve devletin yönetildiği bir tür yasama meclisi durumundaydı. Gençler, buna göre e, Mekke şehrinin durumuyla ilgili hangisi söylenemez diyor sorumuz bize. A. Kabe'den dolayı dini merkez olduğu. Gençler, bu söylenilir. Neden? Çünkü o dönemde de, yani İslamiyet öncesinde de Kabe'de biliyorsunuz onların e, putları, putperestlerin putları yaşardı. Bunun için evet A şıkkı doğru cevap. Devam ediyorum. Toplumsal birliktelik ile sorunların çözüldüğü toplumsal birliktelik. Gençler bakın, kırk yaş üstü ve sadece Kureyşlilerin katıldığı. Burada sizce bir toplumsal birliktelik olabilir mi? Şu bir dursun. C. Yönetimin tek bir kabilenin elinde bulunduğu Kureyş kabilesi yönetiyor. Evet, C'yi de eledim. C de doğru. Yasaların çıkarılmasında Kureyş kabilesinin etkili olduğu, bakın Darün Nedve'de bir tür yasa yaptıklarını söylüyor. Yani yasama meclisi, o zaman yasaların çıkarılması, bu da doğru cevabımız. Merkezi bir yönetime bağlı olmadığı, evet çocuklar herhangi bir başkenti yok, kabileler halinde yaşıyor. Hatta şunu da söyleyeyim, Arap Yarımadası İslam öncesinde şehir devletleri halinde de yaşar. İşte Mayın, Seba, Gassani gibi şehir, Amerika gibi şehir devletleri halinde yaşar. Evet, merkezi bir yönetim yok. Toplumsal birliktelikle sorunlar çözülmüyor çünkü cevap Bursa şıkkı olacak doğru cevabımız. Çünkü toplumsal birlikteliğin olduğunu görmüyoruz. Eğer deseydi ki panayırlar, yani Suku Ukaz panayırından bahsetmiş olsaydı o zaman ben diyebilirdim ki bir birliktelik var ama burada herhangi bir birliktelik yoktur.
Devam ediyorum. Bu bilgilere göre Türklerin İslamiyet'i kabulü ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor bize soru. Talas Savaşı ile başlayan Türk-Müslüman yakınlaşması, Abbasilerin Arap olmayanlara karşı tutumu ile siyasi ve askeri mücadeleler yerini barış, dostluk ve işbirliğine bırakmıştır. Abbasiler Türk hükümdarlara elçi göndermiş ve onları İslamiyet'e davet etmiştir. Ticaret kafilelerini din bilginleriyle desteklemiştir. İslamiyet'in kabulü ilk önce önde gelen Türk aileleri ve beyleriyle sınırlı kalmıştır. Bakın ilk önce diyor, yani yedi yüz elli bir tarihinde yayılmaya başlıyor. Talas Savaşı'nın tarihi yedi yüz elli bir tarihinde yayılmaya başlıyor. Daha sonrasında yavaş yavaş e, gruplar arasında yayılmaya devam ediyor diyebilirim. Devam ediyorum, şimdi şıklarıma geçiş yapacağım. İslamiyet'i kabul etmeleri hür irade ile gerçekleşmiştir. Kesinlikle bu şekilde olmuştur. Gerekse bakın ticaret kafileleriyle, gerekse aynı zamanda elçi göndermeyle hem de bilginlerle desteklenmiş üç tane e, yaptıkları uygulama var. Türk toplumunun İslamiyet'e geçişi aşamalı olmuştur. Bakın bu zaten bir aşama göstergesidir. Neden? Türk aileleri ve beyleriyle sınırlı kalmış ilk önce. O zaman aşama aşama gittiğini görmek mümkündür. C şıkkına bakıyorum. İslamiyet'e geçişte diplomatik ilişkilerin etkisi vardır. Bakın elçi göndermesi bir diplomasidir. Hop bu da gitti. Ekonomik faaliyetler İslamiyet'in tanınmasını sağlamıştır. Ticaret kafileleri ile ticaret kafileleri, o zaman ekonomik bir faaliyetler de var. Savaşlarda İslamiyet Türkler arasında yayılmıştır. Gençler, savaşlarla gibi bir durum söz konusu değil. Kimse bizi zorla İslamiyet'e yöneltmedi. Bunun için cevabımız Edirne şıkkı olacak. Üçüncü soruma geçiş yapıyorum. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Rumeli coğrafyasına geçmek için Bizans'a karşı izlediği politikalar arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez? Çok güzel bir Osmanlı sorusu. Anadolu'da Güney Marmara'nın fethinden sonra Osmanlı Devleti Rumeli'ye geçmek istemiştir. Batı yönünde yapılacak seferlerde Rumeli'ye geçmek büyük önem taşımıştır. Rumeli'ye geçmek büyük önem taşımıştır. Bizans'la bunun için ne tür bir e, durum yaşamamıştır.
Uzlaşmacı davranılmıştır. Çocuklar e, yeri geldiğinde uzlaşmacı bir siyaset izlendiği söylenebilir. Mesela onlardaki taht kavgalarını e, atıyorum bitirdik, Çimpe Kalesi'ni aldık gibi bir durum söz konusudur. Bazı zamanlarda uzlaşmacılık vardır. Yardım taleplerine karşılık verilmiştir. İşte az önce anlattığım şey Bizanslı e, Bizans'ta yaşanan mücadelelere, siyasi mücadelelere yardım ettik ve bunun karşısında Çimpe Kalesi'ni aldık. Taht mücadelelerinde taraf olunmamıştır diyor. Olunmuştur mu deseydi acaba, şu şık bir dursun, değil mi? Akrabalık bağı kurulmuştur. Çocuklar e, bazı durumlarda e, akrabalık bağının kurulduğu evet e, görülmektedir. Onun için tık bunu da eledik. Üçüncü sorumuzda. E şıkkına bakıyorum. Bizans'a karşı çıkan ayaklanmalar bastırılmıştır. Evet, Bizans'a karşı çıkan ayaklanmaları da bastırdığımızı görüyoruz. Çocuklar taht mücadelelerinde bazı durumlarda taraf e, olunmamıştır diyor. Bu kesinlikle söylenemez çünkü taraf olduğumuz durumlar var. İşte az önce anlattığım gibi gördüğünüz üzere tarafın e, en ne bileyim iyisini yapmışız herhalde. E, Çimpe Kalesi'ni de almayı başarmışız bir taraf olarak. Devam ediyorum. Bu bilgilere göre dördüncü soruma geçtim. Yeniçeriler ile ilgili hangilerine ulaşılabilir, yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yeniçeri ordusu Avrupa'da kurulan ilk daimi ordu özelliğindedir. Osmanlı Devleti'nin savaş meydanlarında ve kale kuşatmalarında üstünlük kurmasını sağlamıştır. bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Avusturya savaşlarında ise düşmanın tüfekli piyade askeri karşısında başarısız olmuştur. Bunun üzerine sayıları önce otuz bine ardından elli bine çıkarılmıştır. Yeniçerilerle ilgili hangisine ulaşılabilir? Düzenli bir ordu niteliğindedir. Gençler tabii ki de düzenli bir ordu diye zaten daimi ordu diyor. Bunu da alıyoruz. Zamanla bir kere bir olmayanları eleyelim. Zamanla teknik yönden zayıflamıştır. İşte gördüğünüz gibi e, silahlı, tüfekli piyadelere karşı başarısız olduklarına göre zamanla teknik yönden zayıflamıştır. İki olmayanları da eliyoruz. O zaman cevabımız ya bu olacak ya bu olacak. Sayılarının artması mali açıdan devlete zarar vermiştir. Çocuklar işte bu sizin yorumunuza bağlı. Yani soruyu doğru yapmanız sizin yorumunuza bağlı. Tabii ki bu yorumu yapmanız için de hop bilginin gelmesi gerekiyor. Ulufe, cülus, bunlar neydi? Ulufe Yeniçerilerin aldığı maaştı. Cülus, Yeniçerilerin aldığı e, padişah değişikliğinde aldığı bahşişti. O zaman mali açıdan devlete zarar verir. Üçü de alacağım. Cevap Edirne şıkkı olacak dördüncü sorumuz için. Hemen bu kısmı silelim ve son sorumuza doğru geçiş yapalım. Beşinci sorumuza.
Silelim şöyle, güzelce temizleyelim. Evet. Beşinci sorumuz için şöyle geçelim. Evet, bir sayı sorusu geldi. Sayılarda çok iyi <laughs> değilimdir ama matematik olmadığı için. Evet, beşinci sorumuza e, geçiş yapıyoruz. Bakıyoruz. Tabii ki de bir yorum sorusu gençler. E, bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenilebilir diyor sorumuz bize. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yeni harfleri öğretmek için açılan Millet Mektepleri bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar yukarıda verilen tablodaki mezun sayılarını vermiştir. Bakalım ilk açıldığı e, zamanlarda, yani ilk yılında e, ki sayıları görüyoruz. Sonra bir düşüş var mezun sayısında, e, kapandığı tarihlerde daha da düşmüş. Yani toplumun yüzde üçüne, yüzde kırk birinden yüzde üçüne kadar e, bir düşüş yaşamıştır. Şimdi e, buna göre hangisi söylenilebilir diyoruz. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yeni harflerin kullanımı azalmıştır. Çocuklar, otuz yedi yılında yeni harflerin kullanımının azalması gibi bir durum söz konusu değildir. Zaten artık o bizim yeni alfabemizdir. Eski ve yeni harfler beraber kullanılmıştır. Bu tabloda zaten böyle bir şeye e, ulaşmamız imkansız. Ama şunu da söyleyeyim, eski ve yeni harfler beraber kullanılmamıştır. Bu zorlaştırır öğrenmeyi. C'ye bakıyoruz. Süreç içinde toplumda okuma yazma öğrenme oranı düşmüştür. Çocuklar, bu bir düşüşün göstergesidir ama mezun sayısındaki düşüş. Bakın burada yazıyor, mezun sayıları diyor. Neden okuma yazma öğrenme oranı düşsün ki? Artmıştır. Her geçen yılda mezun sayısı zaten yani bakın ters bir orantı var aralarında. Yani yeni harfleri öğrendikleri için mezun sayısı düşüyor. Böyle düşünürsek eğer doğru cevabı daha kolay buluruz. Her geçen yılda mezun sayısı artmıştır. Hayır, artmamıştır, düşmüştür. Çünkü öğrendiğimiz için kolaylık sağlamışızdır. Bakıyoruz. A. Toplumun her kesimine yönelik eğitim seferberliği olmuştur. Erkek, kadın, yaş fark etmeden cevabımız Adana şıkkı olacaktır gençler.